Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben çok şirin, çok güzel bir ev yaptım. Şimdi size bu evi tanıtacağım. Ama tanıtmadan önce ilk olarak bu evin sahibini ve bu evin bahçesini göstereceğim. Hazırsanız şimdi göstermeye başlıyorum. Evet. Burada ev sahibi bu şekilde size yakından göstereyim. Evet, ev sahibinin kapısı bu. Kapı zili bu şekilde çalınıyor. Burada çimenler var. Burada saksı, burada çimen ve burada saksı. Burası gökyüzü bu şekilde. Evet, içini merak ediyorsanız şimdi size içini göstereceğim. Evet, burası mutfak bu şekilde. Burada onun eşyaları var bu şekilde. Tabağı, tenceresi, bıçağı. Burada da yumurta yaparken kullandığı bir şey var işte. Burada şurayı kapatalım. Burada bulaşıkları yıkamak için sünger var. Burada bulaşıkları yıkayabiliyoruz. Burası ocak. Burası buzdolabı. Buzdolabının içinde tuz var. Bu yumurta kabı. İçinde iki tane yumurta var. Burada içecekler var. Burada üzüm var. Dondurma var. Sonra muz ve çikolata var. Burası da papurdan resmiyle bir halı, yani rüzmesiyle bir halı. Evet. Arka sayfaya çeviriyorum. Burası bir oturma odası. Şimdi size oturma odamı göstereceğim. Evet. Papurdağımız burada oturabiliyor. Burada uzanabiliyor, oturabiliyor. Burada da oturabiliyor. Uzanabiliyor buralarda. Burası da papurdağımızın ruj resmiyle bir tane lamba. Evet, arka sayfaya geçeceğim. Evet, burası papurdağımız, burası banyo. Burada papurdağımızın resmi var bu şekilde. Banyoya giriyor. Burası onun halısı. Bu aynası ve bu da el yıkama yeri. Elini burada yıkayabiliyor. Evet, geldik son odaya. Burası yatak odası. Burada yatabiliyor. Burada halısı var buz resmiyle gene. Burada da kıyafet dolabı var. Burada kıyafeti var. Burada da kıyafeti. Burada peruğu. Burada göz bandı. Burada ceketi var. Ceketi yandırıyor. Bu kıyafet de yandırıyor. Evet, kapatalım. Şu şekilde. Evet, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.